Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri kendine kul olarak yaratan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ümmet eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Sayfayı
İki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a, aline, ashabına salat ve selam olsun.
Abdullah yan tarafa koy. Su geliyor, su geliyor.
Kıymetli kardeşlerim, Ahmet Hoca yine bir sürpriz yaptı bize. Ee, yani maşallah şu cemaati, şu kalabalığı görünce inanın etkilenmemek elde değil.
Peçete koy.
Allah nasip ederse, siz devam ederseniz ben de her hafta pazartesi inşallah bu derse devam edeceğim. Bu şekilde katılıma söz veriyor muyuz?
İnşallah.
İnşallah bugün ilk e, tabiri caizse siftahı açmış olacağız. E, Kıyamet Suresi'nden başlayacağız e, ve tefsir dersi yapacağız. Tefsir sohbeti yapacağız. Şimdi dersimizin usulü şöyle olacak. İşte bazen oturacağım, bazen ayağa kalkacağım. Şöyle Kur'an-ı Azimüşşan'ı da yansıtacağız perdeye. Çok güzel, sistem güzel olmuş. Allah razı olsun. Ee, elli dakika yeter mi? Hocam elli dakika.
Benim için uygun hocam. İki saat anlatsanız dinlerim.
Evet. elli dakikayla sınırlayalım. Geçerse yine bir beş on dakika geçer. En fazla bir saat olsun. Ee, ders sistemimiz böyle. Önce anlatayım. Ondan sonra da dersin sonunda da sorunuz olursa soru alayım. Yalnız soru sormak isteyen, o anda aklına ders esnasında işte aklına takılan kardeşimiz, yani artık onu mümkünse ya not etsin, ya telefonuna yazsın, ya kalem kağıt bulundursun.
Götürür biraz kıssa. Siyah kablo takıldı en sonunda. Neyse.
Bir de özellikle gençler inşallah ya önümüzdeki haftadan itibaren de mümkün mertebe notlu dinlerseniz e, kanaatimce daha e, faydalı, daha verimli olur. Not alabilecek durumda olanların not almasında da fayda var inşallah.
Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'a, Kıyamet Suresine başlamadan önce Kur'an-ı Kerim'le ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir iki hadisini ben serlevha yapmak istiyorum. Şimdi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz Kur'an okuyun, İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi buyurur. Kur'an okuyun çünkü Kur'an kıyamet günü sahibine şefaatçi olarak gelecektir. Şimdi eğer biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyup, anlayıp yaşamak kastıyla, yani bizim okumaktan kastımız sadece körü körüne, kuru kuruya tabiri caizse okumaktan bahsetmiyoruz. Hatta işte ne okuduğunu bilmeyenlerin okumasından da bahsetmiyoruz. Biz okumak derken okumak, anlamak ve yaşamak, bu üçlü felsefeden bahsediyoruz. Dolayısıyla inşallah şu anda bizim burada oluşumuzun, benim burada oluşumun, sizin burada beni dinleyişinizin bir tek sebebi var. O da birlikte Rabbimizin kitabını, Kelamullah'ı güzel bir şekilde kıraat edip anlamaya çalışmak. Bunun için burada, buradayız. Allah bu halisane niyetimizi inşallah hayra tebdil edecektir. Ve kıyamet günü de karşımıza inşallah Kur'an-ı Azimuşşan'ı şefaatçi olarak getirecektir inşallah. Şimdi Kur'an öyle bir nur ki kıymetli kardeşlerim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an ile ortaya çıktı. Hira Dağı'nda ilk gece beş ayet indi. Ve o beş ayeti aldıktan sonra Hira'dan artık farklı indi. kırk yaşına kadar o toplumun içerisinde yaşamış Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'ın vahyedilmesiyle birlikte insanlığın ufkunu da değiştirmeye başladı. Onun için Kur'an nurdur. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da nurun tebliğcisidir. Nurun mübelliğidir. Kur'an niçin nurdur? Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kendisi nurdur. Allahu nuru semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin nurudur diyor Cenab-ı Hak Nur suresinde. Ve nur olan Allah'tan südur eden Kur'an-ı Azimuşşan da nurun ta kendisidir. Dolayısıyla biz pazartesi akşamları nura tabiiz.
İnşallah.
Nura talibiz ve bu geceden itibaren inşallah bu nurdan ne kadar nasiplenebilirsek, ne kadar nasibimizi alabilirsek, ne kadar faydalanabilirsek o kadar faydalanmaya çalışacağız. Pazartesi akşamları mübarek bir akşamdır biliyorsunuz. Neden? Çünkü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gecedir. Pazartesiyi salıya bağlayan gece doğmuştur Hazreti Peygamber. Rebiülevvel ayının on ikisinde. Biz de bu gece tevafuk oldu, iyi oldu. İnşallah ben her hafta gücüm yettiğince, imkan buldukça gelmeye çalışacağım. Dersimi baştan takip edenler çok böyle mantık silsilesi içerisinde belli bir inşallah Kur'an-ı Azimüşşan hakkında belli bir bilince ulaşır diye düşünüyorum. Onun için e, özellikle genç kardeşlerim mümkün mertebe not alabilirse bizim için çok daha istifadeli, çok daha faydalı olacaktır. Şimdi Kıyamet Suresi'nden başlamayı arzu ettim. Yani çok çeşitli şekilde okuma e, şekiller var. Mesela Kur'an'ı mushaftaki diziliş sırasına göre de okuyabilirsiniz. İşte birinci sırada ne vardır? Fatiha vardır. İkinci sırada Bakara suresi vardır. İşte üçte Ali İmran vardır. Dörtte Nisa vardır. İşte beşte Maide vardır. Böyle devam eder gider. Bu mushaftaki diriliş, e, diziliş sırasıdır. Bir de bunun haricinde Kur'an'ın nüzul sıralaması vardır. Tabi nüzul sıralamasında iki kere iki dört eder gibi kesin bir veri yok elimizde. Ancak müfessir ulemanın üzerinde ittifak ettiği surelerle birlikte nüzul sıralaması belli başlı bir şekilde dizilişe girmiş. Orada da işte ilk inen beş ayet Alak'tır. Ama Alak suresi ilk indirilen sure değildir. Kıyameyle başlamamın sebeplerinden birisi, kıyame içinde adeta bizim hayatımızın özetini veriyor. Dolayısıyla e, inşallah bu geceden itibaren Kıyamet Sure-i Celilesiyle dersimize başlamış olacağız. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kıyamet Suresi Mushaf-ı Şerif'te yetmiş beşinci sıradadır. Kaç tane sure var delikanlı Kur'an'da?
yüz on dört.
yüz on dört sure var. yüz on dört surenin yetmiş beşinci sırasında ne var?
Kıyamet.
Ne var? Kıyamet suresi var. Yani mushaftaki diziliş sıralamasına göre Kıyamet suresi yetmiş beşinci sırada. Hatta yine tefsir otoriteleri Kari'a suresinden sonra indirilmiş bir suredir derler. El-Kari'atu mel-Kari'a Sure-i Celilesinden sonra indirilmiş bir suredir. Sure ismini nereden alıyor? Birinci ayeti kerimedeki bakın kıyame kelimesinden alıyor. Sure-i Celile'nin ismi budur. Kıyame. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tabi Kur'an-ı Kerim okumaya başladığımız zaman bir de ne yapacağız? İstiaze yapacağız. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buna istiaze diyoruz. Yani kovulmuş olan şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınırım demektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demektir. Şu cümleyi bir tarafa not edebilirsiniz. İstiaze akıl ve gönül kabının deterjanıdır. Yani aklınızı ve gönlünüzü yıkamadan Cenab-ı Hak diyor, Kelamullah'ı okumaya başlamayın. Onun için ne yapacağız önce? Aklımızı ve gönlümüzü istiaze deterjanıyla yıkayacağız. Temizleyeceğiz ki şeytan ve avaneleri bulaşmasın, zihnimizi bulandırmasın. Özellikle yansıtmamdaki sebep de şu. Hem kelime kelime Kur'an-ı Azimuşşan'ı takip edin, görün. Bunu istiyorum. Bir diğer niyetim de yine Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Allah Resulü buyuruyor ki dört şeye bakmak kişinin gözünü nurlandırır. Dört şeye bakmak kişinin gözünü nurlandırır. Bir, Kabe'ye bakmak. Kabe'ye bakanın gözü nurlanır. Allah gözünün ferini açar. İki, anne ve babanın yüzüne bakmak. Bir adam annesinin ve babasının oturduğu zaman böyle yüzüne sevgiyle bakarsa gözü nurlanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi. Üç, Kur'an-ı Azimuşşan'a bakmak gözü nurlandırır. Onun için kulağınız bende olsun, gözünüz de burada olsun lütfen. Yani ne kadar bakarsanız o kadar inşallah yüzünüz ve gözünüz nurlanacak. Kur'an'ın böyle bir feyzi var. Dördüncüsü de alimlerin yüzüne bakmak gözü nurlandırır diyor hadisi şerifte. Yansıtmamdaki sebeplerden birisi bu. Kur'an'a birlikte bakalım ve Kur'an'a bakışla inşallah gözümüz nurlanmış olsun. Ya dakika tutmadık ha.
Kaçta saat
Efendim?
Üçte başladı.
Buçukta başladık değil mi? Ha, on dakika gitti. Evet. La uksimu la uksimu bi yevmil kıyame. Şimdi buradaki la harfi Arapçadaki olumsuzluk edatı olan la harfi değildir. Şimdi Arapçada naam, evet demek, la hayır demek. Yani bir şeyi kabul ettiğiniz zaman naam dersiniz, kabul etmediğiniz zaman la dersiniz. Mesela la'yı düşünün, kelime-i tevhidin başında la ilahe. Yani ne diyoruz? İlah yoktur. İlah yoktur. Ne vardır? İllallah. Ancak Allah. Önce inkar ediyoruz ilahı. Hiçbir ilahı kabul etmiyorum. Hiçbir ilahı tanımıyorum. İlla ancak Allahu, Allah'ı biliyorum, Allah'ı tanıyorum, Allah'ı kabul ediyorum. İşte orada mesela la, la-i nafiye olarak gelmiş. Ama burada la, zait la olarak gelmiş. Zait la'nın gelmesinin sebebi nedir? Müfessirlere baktığımız zaman kelimenin bütünlük arz etmesi için ve telaffuzun güzel bir şekilde ortaya çıkması için Cenab-ı Hak la'yı zait olarak koymuştur. Bir manası da şudur, ela manasına da gelebilir. Burada da tembih edatı vardır. Yani dikkat edin demektir. Dikkat edin, kulaklarınızı iyice ayırın, dikin, bütün konsantrasyonunuzu verin. Kim konuşacak? Allah konuşacak. La uksimu. Hatta la'nın bir manası da şu olabilir. Esas duruşa geçin. Çünkü Rabbiniz yemin ediyor demektir. Şimdi yemini Allah yemin ediyor. Uksimu, la uksimu bi yevmil kıyame. Kıyamet gününe yemin olsun.
İfade bu. Kıyamet gününe yemin olsun. Şimdi baktığımız zaman bu yemini yapan kim? Hazreti Allah. Peki aslında yemini kimler yapar? Yemini yalan söyleme ihtimali olan kişiler yapar. Yeminle ne yapar? Sözünü pekiştirir, sağlamlaştırır. Haşa sümme haşa. Allah yalan söyleme ihtimaline sahip mi? Peki o zaman Allah niye yemin ediyor? Yani bize inandırmadığı için mi yemin ediyor? Kullarım siz inanmıyorsunuz, ben yemin ediyorum mu diyor? Hayır, bu manada değil. Aslında Allah'ın yemin etmesi bir manada Allah'ın şahit tutmasıdır. Yani Cenab-ı Hak kıyamet gününe, kıyamet gününü şahit tutuyor. Kıyamet günü şahidim olsun. Bir manası budur. Bir diğer manası, eğer Allah yemin ediyorsa o zaman akan sular durur demektir. Allah bir şeye yemin ediyorsa ve bir şeye yeminle başlıyorsa Allah Celle Celaluhu, o zaman işte demin söyledim, esas duruşa geçin ey insanoğlu, ey kainat. Esas duruşa geç, aç kulağını, iyi dinle. Rabbin yemin ediyor. Rabbin yemin ediyorsa bu iş çok çetin bir iş demektir. Şimdi yemin demişken burada yemini anlatmak gerekir. İslami literatürde üç çeşit yemin var. Üç çeşit yemin var. Yemini münakid, yemini lağıv, yemini gamus. Yemini münakid şarta bağlı yemin demek. Yani bir adam yeminini bir şartla ortaya koyarsa yemini münakit yapmış olur. Mesela dedi ki vallahi vallahi bu akşamdan itibaren sigara içmeyeceğim dedi. İçimizde var değil mi? İçenler çok. İnşallah Rabbim böyle yemin ettirsin size. Dedi sigara içmeyeceğim. Vallahi dedi. Bir kere zaten yemin üç, üç kelimeyle olur. Vallahi, billahi, tallahi. Bunun haricindeki yapılan hiçbir yemin kelimesi yemin yerine geçmez. Hatta günümüzde böyle çok yanlış ifadeler de vardır.
Ve bunları millet yemin gibi kullanır. Bu çok doğru bir şey değildir. Mesela nikahıma der. Nikahıma demek, bir adamın nikahıma yemin etmesi en abes işlerden birisidir. Veyahut namusuma, nikahıma, namusuma. Bu da doğru değil. Böyle bir yemin türü de olmaz. Hatta daha ağır, ağır, ağır bir şeyi söyleyeyim. Daha acısını söyleyeyim. Mesela diyor ki, af buyurun, anam avradım olsun diyor. Diyor değil mi? Millet diyor değil mi? Duyuyorsunuz değil mi? Bunlar yemin değil. Ve bunlar kişiyi günaha sokan cümleler. Bir insan yemini ancak Allah adına yapar. Kul Allah'tan başkası adına yemin edemez. Mesela bu camiye yemin olsun ki diyemez. Veyahut işte İskenderun'a yemin olsun. Dünyaya yemin olsun. Gökyüzüne yemin olsun. Güneşe yemin olsun. Bizim bunu deme, böyle bir yemin etme yetkimiz yok. Hakkımız yok. Bu yemini ancak Allah yapar. Allah kendi isminin dışında her şeye dilerse yemin eder. Ama biz yemin edersek sadece Allah adına yemin ederiz. Ve o da vallahi, billahi, tallahi kelimeleriyle olur. Yemin-i münakit şarta bağlı yemindir. İşte demin söyledim. Mesela yemin ettiniz. Vallahi sigara içmeyeceğim. Neye bağladınız yemininizi? Sigara içmeme şartına bağladınız. Yemin ettiniz. Aradan yirmi dört saat geçti. Zorlanmaya başladınız. Nikotin beyne vurmaya başladı. Kafa zonklamaya başladı. Dayanamadın. Yaktın bir cigara. Ne oldu? Bozdun yemini. Ne yapman lazım? فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ اَوْ تُطْعِمُ. Ya efendim yedireceksin ya giydireceksin. On fakiri. On fakiri yeminini bozduğun için ya yedireceksin ya giydireceksin. Ya da ev tahriru rakabe, ya da bir köle azat edeceksin. Günümüzde bu olmadığına göre, ha eğer gücün bunlara yetmiyorsa femen lem yecid fasiyamu selâfeti eyyâm. O zaman üç gün oruç tutacaksın. Bu nedir? Bu yemin-i münakidin bozulmasından sonra kefarettir. Yemin kefareti.
Üçün, ikinci yemin türü yemini lağıv. Yemini lağıv nedir? Rastgele yapılan yemin. Böyle gelişi güzel çıkar ağzımızdan. Dün akşam Ahmet neredeydin? Vallahi babamlardaydım. Vallahiye gerek var mı? Yok. Aslında vallahi kelimesini kolay kolay ağza almamak gerekiyor. Ama maalesef günümüzde biz bunu da e, böyle peynir ekmek gibi kullanıyoruz dilimizde. Bu çok doğru bir şey değil. Terk etmemiz lazım. Ama burada ne var? Düşünmeden gelişi güzel, rastgele ağzımızdan çıkan bir yemin ifadesi var. La yuâhidukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah yemin-i lağvı sorumlu tutmaz. Yani rastgele, gelişi güzel yemin eden kimseyi hesaba çekmez. Ama ulema ne der? Bu kişi bu yeminden vazgeçmeli. Böyle ulu orta olur olmaz vallahi billahi dememeli. Buna gerek yok çünkü. Allah'ı şahit tutmak çok ağır bir şeydir. Üçüncü yemin türü ki en tehlikelisi budur. Yemin-i gamus. Yemin-i gamus batıran yemin demektir. Yerin dibine batıran yemin. Nedir o? Bile bile yalan yere Allah'ın adını anarak yemin etmektir. Mesela adama soruyorsun. Kaç para? Bu mal kaç para? elli lira. Ya kırk lira olmaz mı? Vallahi bana gelişi kırk beş lira diyor. Ama aslında yalan söylüyor. Kendisine otuz beş liraya gelmiş. Kendisi de bildiği halde ne diyor? Vallahi bana gelişi kırk beş lira, onun için olmaz diyor. Ne oldu bu yemin? Bu yemin yemin-i gamus oldu. Yani batıran yemin, Allah muhafaza. Ne demek aslında? Bunun dünyada kefareti yok. Yani bunu sadece düşünsek aman ya Rabbi. Dünyada bunun, bu yeminin kefareti yok. Yani ödeştirmek istediğin zaman ödeyeceğin bir kefaret yok. Bu yemin batırıyor seni. Peki ne yapacaksın? Gece gündüz ağlayıp tövbe istiğfar edeceksin. Akşam yenge sordu, neredesin? Ya vallahi çarşıdaydım dedin. Halbuki yalan, çarşıda değilsin. Kahvedeydin. E, yalan yere bile bile yemin ettin.
Mesela dostun sordu sana, dedi ki ya ben sıkışmışım. Biraz paraya ihtiyacım var. Param var mı? Cebinde paran olduğu halde vallahi metelik yok dedi. Ne yaptı? Yalan yere yemin etti. Dolayısıyla sözün özü şu. Yemini gamus yalan yere yemindir. Yalan yere yemindir ve bu yemin batırır. Bu yeminin kefareti yoktur. Evet, yemini bu şekilde açıkladıktan sonra aklına takılan nokta kaldı mı yeminle ilgili? Sorusu olan var mı?
Hocam şimdi siz metelik dediniz ya, metelik hakikaten yok. Yok dediği zaman yanlış olur mu?
Efendim?
Hani metelik cebinde metelik diyorsunuz ya, metelik yok zaten metelik.
Yoksa doğru.
Yani metelik diye bir şey olmadığı için metelik yok dediğiniz zaman yanlış mı olur?
Ama
Metelik ama karşı tarafın ne anladığına bağlı.
yani <laughs>
Ama şimdi meteliğin anlamı
Şimdi, şimdi hile-i şer'iye yapmaya gerek yok. Karşı taraf metelikten para anlıyorsa,
kuruş yok diyor ama bir sürü para var.
metelikten para anlıyorsa o zaman sen şunu diyeceksin.
<laughs> Kuruş yok, doğru söylüyor.
Param var ama veremiyorum. Ya da vermiyorum.
hani
Param olduğu halde vallahi param yok dediğin zaman işte bu, bu kategoriye giriyor. Yani şu, şu var, yani vermek mecburiyetinde değilsin. Diyelim ki adam üçkağıtçı bir adam. Tamam dostun ama şimdi günümüzde çok güvenilir adam da kalmadı maalesef.
Ekran kapanmasın diye. Bir saat ayarladım ama.
Yani Müslüman aslında en güvenilir insandır. Ama günümüzde bu güven olayı zedelendiğinden dolayı maalesef e ne oldu?
Mesela çalışamaz.
Şimdi Müslümanlar birbirine güven duymamaya başladı. Bu kadar bankanın türemesinin sebebi ne?
on dakika sonra geçiyor.
Bu kadar kredilerin çoğalmasının sebebi ne? Aslında Müslümanlıkta karz-ı hasen vardır. Karz-ı hasen nedir? Allah için borç vermek. Ve borcu kişiye verirken aslında borcu ona vermiyorsun. Borcu Allah'a veriyorsun. Karşılığını da Allah'tan bekliyorsun. O kişi eğer güvenilir, dürüstse eli dar, dardan çıktıktan sonra genişle, gel, eli genişledikten sonra getir borcunu versin. Ama vermedi. Ahirette Allah, senin alacaklığın Allah. Allah verecek sana. İslami literatürde bu var. Ama maalesef günümüzde biz bu değeri kaybettiğimiz için bugün kimsenin kimseye güveni kalmadı. Ama burada içinde vicdan kırıntısı olan kesinlikle yalan yere bile bile Allah'ın adını vererek yemin etmeyecek. Ederse bela ve musibeti hem dünyada hem ahirette vermesi. Yani ulema ne diyor biliyor musunuz? İşte az önce söyledim ya, bu işin kefareti falan yok. Bu yaptığınız günahı ödeştirecek bir kefaret yok dünyada. Yapacağınız ne? Tövbe istiğfar edip gözyaşı döküp ağlamak. Allah inşallah affeder. Affetmeye de bilir. Böyle bir riski var. Evet.
Hocam bu kapıyı koymak derken sabah akşam Para da verse olur mu?
Olur olur. Aynı şey gibi yani fitre gibi düşün onu.
Ne kadar verilmesi gerekiyor?
Bu ayrıntılara girmeyelim bence. Bu, bu seneki, geçen sene neydi? yirmi üç lira mıydı?
yirmi üç.
En asgarisi yirmi üç liraydı ama herkesin tabii şöyle düşünmesi lazım. Yani ben bir gün sabahtan akşama kadar kaç lirayla doyarım? Yani herkes gücüne göre vermeli bunu. Evet, şimdi geçelim bakalım. Yemini anlattıktan sonra ayete devam edelim. Kıyamet gününe yemin olsun. Bu yevm kelimesi Kur'an'da çok geçer. Hatırlayın hemen Fatiha suresinde Maliki yevmiddin.
Yavrum. Yavrum. Yavrum.
Din gününün sahibidir Allah. Oradaki din günü nedir? Ceza günüdür ya da mükafat günüdür. Ya da hesap günüdür. Ya da azap günüdür. Bunların hepsi girer. Ya da fasıl günüdür. Ayrışma günüdür. Mesela Kur'an-ı Kerim'de yevmül fasıl. Ayrışma günü. Efendim. Yevmül hisab. Hesap günü. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ mesela. Ey mücrimler ayrılın bugün. Yani bir de ahirette öyle bir gün ki bugün bizim dünya